Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yazıyı bir ekran görüntüsü alalım ve daha sonra ekran görüntüsü aldığımız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evimizin etrafında bir toprağa gömelim. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin yoluna girdiğini fark edeceksinizdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, alt, anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazalım. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız çok fazla yemek yiyorsanız yemek yemenizi engellemek için yapılan bir çalışmadır. Yani zayıflamanız için yapılan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yere saklayın. Olumlu sonuçları zamanla göreceksiniz. Bir bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.